Bir şey mi? YouTube'a mı girsek? O konuda ben mesela şeyim. Challenge'lar mı başlatsak? Ayak tenisidir vesaire böyle.
Yani bence başlatmanın zamanı geldi yani. Hani bir tatile gitmeden bir başlangıç yapalım ki tatilde de kesin orada kanalı devam ettirebiliriz.
Değil mi? Hı.
Çünkü böyle çok çok güzel ve komik şeyler olabilir.
Evet. O yüzden talep talebe göre bence e, bir şeyler olabilir.
Aynen. Sen bugün story'e şey yap. E, YouTube kanalına ne dersiniz gibi.
Hı hı.
Böyle, böyle yap. Bak bakayım hangisi daha fazla çıkacak.
Aa evet, anket. Bravo. Güzel şeyler öğrettin bak bana sen.
Ya bir git ya. <laughs> Gelecek. Sercan.
Evet, güzel. Güzel soru. Bence bence sürpriz olsun. Bence sürpriz olsun.
Bence de sürpriz olsun.
Ee, orada orada da güzel bir canlı yayın yaparız.
Ama şöyle söyleyelim. E, fanlarımıza ve ailelerimize e, sürpriz davetiye de olabilir.
Hı hı. Evet. Evet. Allah Allah.
Bir yanım böyle evet demek istiyor, bir yanım da hayır demek istiyor.
Ben de ben de aynı fikirdeyim. Ben de öyle.
Şey düşündüm, mesela eğer sen, aşkım, Ersin abi falan giderse kesin banko giderim.
İşte aynen. Kadro yine böyle bir bir tık bizim böyle ol- olursak öyle giderim ben de.
Ama aynen.
Yani yalnız kalmamak için hem de çok çekilmiyor biliyorsun.
Yalnız çok zor. Ya Sercan ne diyorsun?
Dönelim mi?
Biz aslında Sercan'la bir takım açmayı düşünüyoruz.
Bu arada şunu, şundan bahsedeyim mi? Evet, şu an ondan bahsedecektim ben.
Söyle.
Arkadaşlar eee, büyük ihtimalle Bursa'ya çok güzel bir futbol okulu açıyorum.
Tamam bahset.
Hem de kardeşim halı saha hem de orada güzel bir spor kompleksi yaratacağız. Eee, futbol okuluna inşallah hani böyle kendimi vereceğim o konuda. Eğitmek de istiyorum.
Bu arada bu arada futbol oynayan kızlar da gelsin bu mesaj. Onlar da oraya gelebilir. Çünkü ben de orada olabilirim.
Evet, ayak tenisi de koyacağız oraya.
Aynen.
Eee, böyle bir plan var. Bursa'da açmayı planlıyorum. Kesin Bursa'da. Eğer ki İstanbul'dan da çok talep olursa or- orayı da Aycan'la da ikimiz e, inşallah e, açarız diye düşünüyoruz.
Orada da. Evet.
Ama ön